Evet arkadaşlar, gördüğün, gördüğünüz gibi gösterdim. Ee, yeni bölümlerimizden biri arkadaşlar. Ev yapacağız ve zombiler saldıracak. Böyle bir şey arkadaşlar. Şuraya evimizi yapıyoruz. Çitler neden diye soracaksınız arkadaşlar. Zombiler çıkmasın diye. Ee, zombi değil aslında kabuk koyacağız. Yani şapkalı olanından onlar gelecek işte arkadaşlar. Biz savunma yapacağız. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bloklarımız, zırhlarımız, at, eşek. Ee, onlar neden oyun bittikten sonra kaçıp şuradaki eve gireceğiz. Gördüğünüz gibi. Bu bizim kaçış evimiz olacak. Her bölümde evi yıkacağız zaten. Evet, şimdi bloktan başlıyoruz. Kafam havada. Zümrüt. Çok sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Zırh olarak demir geldi. At, eşek, at istiyorum. At geldi ya. Ya böyle değil ki benim istediğim. Ama hemen yapalım şunu. Eğer bulmak lazım bir dakika. Eğer alıyorum hemen. Eğer neredeydi? Şurada mıydı? Evet. Ay, yapacağım. Ee, sesim biraz değişik geldi. Ee, arkadaşlar sağ üst taraftan abone ol, like at, at çıkıyor. Arkadaşlar hemen şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Benim buradan Birkan Adil Kulja kanalıma gelip abone oluyorsunuz. Ve tüm videolarıma like atabilirsiniz arkadaşlar. Video izliyorum, hiç çıkamıyorsunuz videosanız ya. Aşağı kaydırıyorsunuz. Buradan abone oluyorsunuz. Ee, ben kanalın sahibi olduğum için abone olamıyorum. Ama like atabiliyorum. Şöyle yapıyorsunuz. Ama bu böyle bir video, bu olmadı. Evet, şu yeni attığım videoda.
Envanteri koruyu açın.
Evet, şöyle. Normal like atıyorsunuz ve kanalıma abone oluyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Tekrar oyuna dönüyoruz. Ee, şuradan Minecraft oyuna girip geliyorum. Arkadaşlar kendimi göstermiyorum. Neden diye soracaksınız arkadaşlar. Ee, gece olduğu için karanlık. O yüzden. Evet, şimdi bu ata bineceğim. Tabi zıplamazsa. Zıplayan at güzel. Ah, pardon. Ben demir zırh getireceğim birazdan. Hiçbir şey atıyoruz. Bunu atıyoruz. Ee, en son ateş. Kılıç var. Demir geldi. Demir set oynuyoruz, evet. Yay, oku yani. Bunu hiç sevmiyorum. Neymiş? Ok. Güzel bir şey gelsin. Ok atıyor bu ama. Hangi okta oku attığını bulmam lazım. Oku mu kullanacakmışız? Bu neymiş? Zarar verme oku. Bütün oklar zarar veriyor. Şimdi buralarda. Evet, buydu. bir, iki, üç stack alıyorum. Bilmiyorum. Evet, şimdi ev yapmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Ben evin etrafını kapatacağım önce zümrüt bloğumuzla. Arkadaşlar canavarlar değişebilir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü kabuklar yanıyorsa canavarlar da değişecek demektir. Bakalım. Evet. Evet, kapı ortası orası. Böyle bakınca kapı ortası orası değil. Böyle yapınca kapı ortası orası. Bunu düzelteceğim. O zaman bunu düzeltip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an düzelttim. Eşit oldu. Blokları tekrar koyuyoruz. Evet, şöyle. Akşam oluyor. Süre sınırsız ama e, belki yakında arkadaşlarımla girebilirim. Onların telefonuna da yükleyeceğiz. Ama olmayabilir. Onlar bilgisayardan mı girebiliyor arkadaşlar? Ama onların da benim gibi aynısı. Şimdi ben bunu bir blok geriye yapacağım. Neden diye soracaksınız, göreceksiniz arkadaşlar.
Şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Ama boş blok yerinde kullanacağım tabii ki de. Boş bırakılmaz. Şöyle. Güvenliği almamız lazım. Yer şimdi. İçeri alacağım arkadaşlar zaten. Yok ya, gerek yok. Ne yiyorlar ya? Ben onları yerim. Bakmamı öldürerek yani. Şuraya şunu hatırlayalım şimdi. Video bitecek. Ben evi tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an evi bitirdim. Şöyle bir yatak yeri yaptım. Evet, şöyle bir kitap okuma yeri yaptım. Bunu bilmeyenler varsa arkadaşlar videomda gösterebilirim isteyenler olursa. Şöyle oturuyorsunuz, kitabınızı okuyorsunuz. İsteyenizi yapıyoruz. Ama ben bunu neden yazı yazamıyorum onu anlamadım. Yanlış kitap mı koydum acaba şuraya? Biraz yazalım. Vay, burada ne yazıyormuş ya? Bu videoya yirmi like. Evet, zombiler geliyor ve ben de geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an tavuklar gelmeye başladı. Akşam oluyor çünkü. Şimdi hemen bakalım. Kitap bir daha mı okusam ya? Baktım. Bu videoya yirmi like. Tamam. Evet. Ses gelsin. Şuradan şunu alıyoruz. Önce şunu alayım. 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 Ne diyelim? Şunu gelin. Tamam, onları besleyelim. İlla biraz da cam var. Kalkan alıyordum ama sorun yok. Şimdi böyle sohbet ediyorum.
Önemi yok. Şimdi başlayabiliriz. Yukarı çıkıyoruz. Böyle, böyle ölmez mi? Şöyle çıkalım. Oha, hepsi geldi. Şurayı kır bir. Yoksa ben bunları vuramam. İyi taktik yapmışım yani. Ne yapıyorsunuz lan bu? Da vurduklarım ölüyor arkadaşlar. Nasıl ölüyor diyeceksiniz. Nasıl ölüyor? Çünkü zehirleniyor. Çekemiyor mu bu? Ya bana yaklaşa alıyorum ben. İsterim. Toplandı bile buraya. Gelemez ki. Noob noob noob. Yapmam lazım. Yapmak. Ne oldu lan? Aha dövüyor. Döverim lan. Anam baban yok mu lan senin? Bücür. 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 Arkadaşlar zırh almadım arkadaşlar. Ne şuraya koydum yanlışlıkla ya. Benim buradan kaçmanın yolunu bulmam lazım. Şimdi nasıl yapacağız göstereceğim size şimdi. Şuradan gidiyoruz. Şuradan sonra tehlikeli düşebiliriz. Gelin bakayım buraya. Toplaşın, toplaşın. Bir büyülü elma yiyoruz.
Oğlum korkmuyor.
Yeni elma yedim. Yiyemiyorum şu an. Bir şeyler oluyor. Ya birazdan bırakacağım. Hayatta kalma yaparsa. Ha, yiyebileceğim galiba şu an. Allah yemiyor. Atım benim. Ya öleceğim ya kalacağım. Tek şansım var. Ata binip kaçmam lazım. Önce şöyle atlayıp. Kaçayım mı? Kaçayım. Kaçayım mı abi? Abi kaçmama izin verecek mi? Allah belanı, Allah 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 Allah. Vuruyorlar vuruyorlar vuruyorlar, öleceğim.
Vurun lan. Kaçtım. Abi çabuk. Ölürüm vallahi. Yok abi. Tıkı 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 tıkı. Yedim ya. İlken yemiyormuşuz demek ki. Enderman var. Gözüne bakmamam lazım. Ben çit lazım bana. Çitimi orada unuttum. Lan sen Şaban çıkmamaya açacağım. Evet şu an sabah oluyor. Bak seni kurtarayım mı? Kabuk ordusu hala yaşıyor. Gripa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi kurtulduk. Ama at koşamıyor şu an. Atın canını ben nasıl dolduracağım? Gene nasıl sıkıyorsa baksana buraya gelince telefon kasıyor. Gelsinize. Gelebilir misiniz? Ama buraya bana. Haydi lan sen. Haydi nasıl? Verin lan. Bunu çekebilirsem. Bu yine ölmüyor ya. Elma yiyeyim. Görün lan, görün lan, görün lan. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.